Evet, birinci videomuzda insanlık için en büyük tehlike nedir sorusunun cevabını aramıştık. Birinci videomuzda ateizm, deizm insanlık için en büyük tehlike olduğunu, çünkü bu tehlikeye maruz kalanların ebedi hayatlar gittiğini, dolayısıyla insan için bundan daha büyük tehlike, bundan daha büyük felaket mi olur demiştik. İşte bu tehlikeye, bu felakete karşı amacımız Ateizm, Deizm, Milli Manevi Değerler Yok Etme Projesi kitabımızla çektiğimiz videolarla ateizmi, deizmi çürüterek Müslümanların çocukların imanlarının korunmasına, muhafaza edilmesine, kuvvetlenmesine, kurtulmasına vesile olmakta amacımız. Ayrıca bu ateist, deist akımın içine düşüp imanını kaybeden yavrularımızın da tekrar imanı kazanmasına, hidayetine vesile olmakta. Hazırladığımız bu videolarda ateizm, deizm, akli mantıki ilmi delillerle çürüttüğümüzü, insan ve kainat içindekilerin niçin yaratıldığını anlattığımızı bahsetmiştik. Ve akli mantıki ilmi bakış açısıyla bakan, samimi, objektif gerçekleri arayan, aklını, mantığını, vicdanını hakem yapıp bu videoları izleyen hiçbir ateistin, hiçbir deistin, hiçbir insanın videolar itiraz edeceğini zannetmiyorum diye ifade etmiştik. Şimdi bu videolardan birincisini yayınlıyoruz. İnsanın varlığı ateizmi yok eden delillerdendir. Ateistler Allah'ın varlığını inkar etmekte, insanın tesadüfen kendi kendine meydana geldiğini iddia etmektedirler. Bu robot tesadüfen kendi kendine meydana gelebilir mi? Bir robot insanlık tarihi başlangıcından günümüze kadar binlerce bilim adamının bilgi, birikim, tecrübelerinin, mühendislik çalışmalarının üst üste konması sonucu icat edilmiştir. Bir robotun tesadüfen kendi kendine meydana geldiğini aklı başında olan hiçbir insan iddia edemez. Ateistler de dahil olmak üzere iddia eden yoktur zaten. Robot yapımı özetle demir, bakır, alüminyum, karbon, hidrojen, oksijen, azot gibi elementlerden yapılan malzemelerle sensörler, mekanik düzenekler, elektronik devreler oluşturulur. Programlar yüklenerek çalıştırılır. Şimdi de insanın yapılışında kullanılan malzemeleri, programları, sensörleri, devreleri inceleyelim.
70 kilogramlık bir insanın vücudunda 43 kilogram oksijen, 16 kilogram karbon, 7 kilogram hidrojen, 1,8 kilogram azot, 1 kilogram kalsiyum, 780 gram fosfor vesaire. Gördüğünüz gibi elementler var. Yukarıda oranları verilen elementler bir araya getirilip milimetrenin binde biri büyüklüğündeki hücreler yapılmıştır. Bu hücrelerin bazıları bir araya getirilerek kemikleri, bazıları bir araya getirilerek sinirleri, bazıları bir araya getirilerek karaciğer, bazıları bir araya getirerek kalp, kısacası yaklaşık 100 trilyon hücre bir araya getirilerek insan yapılmış, insan yaratılmıştır. Ayrıca vücudumuzun hangi parçasının inşası ve onarımı yapılacaksa hücreler ihtiyaç duyulan boyuta ve şekle getirilir. Biraz da kısaca özetle insana takılan parçaları, sensörleri, kabloları, programları inceleyelim. Evet, gördüğünüz gibi vücudumuz şu anda ayaktaysak bu iskelet sayesinde ayaktayız. Önce aynı bir bina inşaatında olduğu gibi binanın önce kaba inşaatı yapılmakta. Daha sonra işte duvarları örülüyor. Daha sonra sıvası. Tabi bu arada elektrik tesisatı vesairesi ayrı bir olay. Su tesisatı, kalorifer vesaire bir sürü mühendislik hizmetleri. Sonra da boyanıp bu hale geliyor. Önce iskelet. İskeletten sonra ne yapılıyor? İşte kabloları, sindirim sistemi yerleştiriliyor. Artık sırasını bilemiyoruz. Hepsi bir anda herhalde birlikte oluyor da. Sonra solunum sistemi gördüğünüz gibi. Sonra lenf sistemi, ayrı bir lenf damarlar var. Sonra sinir sistemi, yani elektrik kabloları gibi. Sonra hormon sistemi. Evet.
Sonra hepsini bir arada görelim. Evet, insanın iskelet, sindirim, solunum, kan dolaşımı, lenf dolaşımı, boşaltım sistemi, sinir sistemi, hormon sistemi de birlikte bir arada bu şekilde monte edilmiş hepsi yerlerine. Evet, bir robotun montası öyle kolay olmuyor da bu insan olur mu öyle? Gelelim. Ne yapacağız şimdi? Şimdi kasları giydirelim bakalım. Evet. Kasları giydirdik. İşte derimizin altı bu. Biz buyuz. Evet. Deriyi giydirelim. Görüldüğü gibi şu anda insan vücuda geldi. İnsan yapım aşaması ile robot bir mi yani? Evet, insana takılan sensörlerden bahsetmiştik. Evet, insana birçok burnuna takılmış sensör. O sensör kokuları algılıyor. Faydalıları alıyor, zararlıları atıyor. Göze takılan sensör görüyor, takılıp düşmüyor. Evet, buruna sensör takıldığı gibi aynı zamanda program yükleniyor. O program dahilinde nelerin güzel koktuğunu, nelerin kokmadığını, göze takılan program sayesinde görüyor mesafeyi her neyse. Kaç megapiksel. Aynı şekilde dile takılan sensör ve yüklenen programla o tatları alıyoruz. O program yüklenmezse o tatları alamayız. Robot nasıl yüklenen programa göre iş yapar. Aynen öyle insana kulağına, gözüne, işte diline vesaire bütün organlarına program yüklüyor. Öyle bir program yüklüyor ki işte insan oluyor. Nasıl yüklediğini, nasıl yaptığını bizim anlamamızda, algılamamız mümkün değil. Sadece biz tıp alanındaki doktorlarımız tespit yapmaya çalışıyorlar. Görüldüğü gibi robotla kıyaslanması mümkün olmayacak mükemmellikte yapılan, yaratılan, inşa edilen insan nasıl olur da tesadüfen kendi kendine meydana geldiği iddia edilebilir?
Akılsız, şuursuz, cansız elementlerin tesadüfen bir araya gelip akıl, şuur, can sahibi insanı yaptığına inanmamız için aklımızı kaybetmemiz gerekmez mi? Evet, elementlerin aklı yok, şuuru yok, canı yok. Bunlar bir araya gelecek, akıl, şuur, can sahibi insanı yapacak. Böyle bir iddia akla, mantığa uyar mı? Böyle bir iddiayı akıl, mantık kabul eder mi? Böyle bir iddiayı aklı, mantık kabul eden insana şaşmamak mümkün değil doğrusu. Akılsız, şuursuz, cansız elementlerin yoktan var edilmesi, akılsız, şuursuz, cansız elementlerin yoktan var edilmesi, evet, yoktan var etti Allah bu elementleri. Bu elementlerin bir araya getirilip milimetrenin binde biri büyüklüğündeki hücrelerin yapılması, evet, bu elementler bir araya getiriliyor, binde biri büyüklüğündeki hücreler yapılıyor. Daha sonra yaklaşık 100 trilyon hücrenin bir araya getirilip insanın yapılması, yaratılması sonsuz güç, kuvvet, kudret, ilim sahibi bir yaratıcının varlığına ve de ne büyük olduğuna işaret etmez mi?